Üzerinde yapılmaya çalışılanlara. Ama bugün eminim ki herkes bu yaşananlarla herhalde bütün farklılıklarını unutmuştur. Ve şu an itibariyle de o köprü açıldığı zaman bir normalleşme daha gerçekleşecek. Umalım ki çok kısa sürede birçok kaynaktan birçok bilgi geliyor ki o kaynaklar hala bazı komutanların, bazı as, alt düzey komutanların farklı işler yapması için emir vermeye zorladıklarına dair. Duyanlar vardır sesimizi. Dönünüz efendim yolunuzdan. Çünkü bu millet buna papuç bırakmayacağını zaten ilk saatlerden itibaren gösterdi. Şu anda köprüde elleri havada olanlar maalesef göğüslerinde, üstlerinde Türk askerinin forması, Türk bayrağı var ama bizden değiller, bunu biliyoruz. Maalesef yanlış işlerin yolundalardı. Şu anda dönüyorlar. Köprü açılsın, oradan arabaların geçişini izleyelim. Biliyorum ki bugün işinize gücünüze gideceksiniz.